Yusuf?
Ja. Sie nimmt ihren Laptop im Zug mit, weil
Weil sie
keine Zeit verlieren möchte. Oder?
Genau. Noch einmal.
Möchte.
Ganz genau.
Bu A2 gerçekten zor ya. A2. A2'yi bir türlü çözemiyorum. Bana zor geliyor abi. Bu fiillerde bir sürü eylem var, bir sürü şey var değişik. O yüzden burası bizim kursun böyle girişi arkadaşlar. Şöyle bir yer işte. Utebok diye geçiyor. Sözde bir şeyler öğreniyoruz bakalım. Dayı güzel arabam var dayı. Aa motor özledim. Ama hava soğuk ya. Hava soğuk. 5 dakika şimdi pauza verdi. Dayı ne yapıyorsun dayı? Arkadaş battaniye taşıyor yukarı. Ya birazdan bitecek ders. Dersten çıktıktan sonra bilmiyorum rutinimde ne olur bilmem ama kafama göre bir şeyler yapacağım yine. Canım ne istiyorsa onu yapacağım işte. Aa bu da bir sınıf daha. Bakalım var mı bir şey? Boş. İçi boşmuş. Ne çabuk pauza bitti ya. Pauza mola verdik arkadaşlar. Şimdi tekrar derse gireyim yoksa öğrenemeyeceğim. Zaten öğrenemiyorum. Bana zaten zor geliyor. Evet, şimdi kurstan çıktım. Bugün bayağı zorlu geçti. Yani yeni şeyler öğreniyorum daha. Öyle onlarla uğraşıyorum. Kurs falan uğraşıyorum.
Oho! Vlogger.
Ya ich bin Vlogger. Burası 10. Viyana arkadaşlar. Böyle takılıyoruz işte, ne olsun. Şimdi buradan kuaförüme gitmem lazım. Orada tıraş olacağım. Ondan sonra akşam belki arkadaşlarımla falan buluşurum. Öyle bir şeyler yapacağız, yine planlayacağız. Bakalım artık nasıl olacak, nasıl bitecek. Ben de bilmiyorum. Havada hala soğuk, bir türlü ısınmadı ya bu Viyana'nın havası. Valla bir türlü ısınmıyor. Artık sıkıldım. Ya şu dili bir türlü öğrenemiyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bol bol pratik yapmak lazım, yoksa normalde öğrenilmiyor. Basit değil yani. Her geçen gün daha zorlaşıyor konular tabii. Ben de öyle işte bir şeyler yapmaya çalışıyorum ya. Yarın da şeyim var, antrenmanım var. Eğer fırsatım olursa yarın sizler için video çekeceğim antrenmanda. Fırsat bulursam tabii, söz vermiyorum. Çünkü her yere böyle gezip gidemiyorum maalesef. Şimdi kuaföre doğru gidiyorum. Şimdi geldik.
İnsaniyetin başkentine herkes burada yaşıyor arkadaşlar. Parfüm satanı mı dersin, takılanı mı dersin, böyle gereksiz insan mı dersin. Hepsi burada. Ben de şimdi buradan şeye gideceğim, kuaföre gideceğim. Bir durak aslında yukarıda da yürürüm de hava soğuk. Direkt U-Bahn'la bir durak gideceğim. Ondan sonra oradan da tekrardan video açarım size. Oh be dayı nasıl sürüyor treni? Ve kuaföre geldik. Burası bizim kuaför arkadaşlar. Şu mavili arkadaş bizi tıraş ederse edecek, etmezse artık şansımıza küseceğiz. Arkadaşlar çok sıra var da şimdi ne zaman geleyim?
Kardeşim iki tane müşterim var.
Tamam.
Ortalama 1,5 saat sürer. Saat 6 olur.
Bu da buranın en tehlikeli abisi. Ya bugün yetiştiremez. Yetiştirir misin? Ben bekleyeyim mi burada?
İftardan sonra İftardan sonra daha iyi.
Ha tamam. Okey. Tamamdır.
İftardan sonra daha iyi.
Şimdi arkadaşlar burada kuaföre geldim. Orası çok yoğundu. Bir de ben yeni telefon falan yaptım. O yüzden numaralarım falan hepsi gitti. Bundan dolayı da kuaförümü arayamadım ne zaman geleyim diye ama bana 6.30'da gel dedi. 6.30'da burada iftardan sonra oluyor. İşte iftardan sonra gideceğiz. Tıraş olduktan sonra belki bir video çekerim. Yine orada da video çekerim. Bir şeyler yaparım. Şimdi de şu Balkan börekçisi var. Burada çok güzel ekmek yapılıyor. Burada ekmek alacağım. Böyle akşam buradan ekmek alacağım. Ekmeğimizi aldık. Bu ekmek çok güzel bu arada. Bayağı seviyorum bu Balkanların yaptığı ekmeği. Yapıyorlar ya arkadaşlar. Bu işi yapıyorlar yani. Gidelim eve doğru. Bir iki saat dinlendikten sonra yemek falan yerim. Ondan sonra çıkarım, tekrardan gelirim buraya. Arkadaşlar yeni fikirleriniz var mı ya? Nasıl videolar çeksem, biliyorsunuz daha yeni başladım. Bana biraz yardımcı olursanız çok sevinirim. Güzel içerikler oluşturmaya çalışacağım. Şimdi hepsine bir anda girmek çok zor oluyor. Hem YouTube hem Instagram hem bir de TikTok var. Biliyorsunuz önceden zaten TikTok'ta vardım. Dünyalı Genç. Beni bilenler biliyor. Ya böyle da güzel yerleri gezip vlog falan da oluşturmak istiyorum ama çok fazla da zamanım kalmıyor. O yüzden yeni videolar çekmek için biraz vaktin olması lazım. Biraz zamanın olması lazım. Bunları yaptığın sürece güzel videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü kamera aldım. Daha doğrusu telefon aldım. Yeni bir telefon aldım. Bu benim için çok iyi oldu. Yeni telefonumla güzel videolar çekiyorum zaten. Bir de gimbal aldım. Yavaş yavaş. Bir tane GoPro da almam lazım. GoPro aldıktan sonra bence daha iyi videolar da çekebilirim.
Öyle. Burası da benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Burada çünkü benim hep çocukluk anılarım burada canlanıyor. Ya burada doğmadım ama burada çocukluk anılarım canlanıyor. Çünkü biliyorsunuz hayalim futbolcu olmaktı benim. Belki. O yüzden burası benim için çok farklı bir şey ifade ediyor. Sahayı çekeyim göstereyim size. Ya umarım güzel futbolcular olursunuz çocuklar. Çünkü biz olamadık, bari siz olun. Olur ya bunlar. Niye olmasın ki? Bu arada burada iki tane saha var arkadaşlar. Yani. Bir burada var, bir de şöyle göstereyim. Diğer tarafta var. İki tane saha var büyük. Hava bayağı soğuk ya. Güneş olduğuna bakmayın, inanın. Hava soğuk. Tamamen kafama göre çekiyorum ya, mix. Yani nasıl bir şey olur bilmiyorum. Tutulur muyuz onu da bilmiyorum. Geldik şimdi kralın yanına. Güzel bir tıraş yapacak. Nasıl geçiyor abi Ramazan?
10 numara. Çok şükür. Bugünümüze elhamdülillah.
Burada insanlar rahat oruç tutabiliyor mu?
Gözünü kapattığın zaman tutabiliyorsun.
İsteyen her yerde <laughs> tutuyor yani. <laughs> Evet, şuradaki abinin ismi neydi abi?
Sezai Dinç.
Sezai, bu çok tehlikeli bir abi arkadaşlar. Çok dikkat etmek gerek ona.
Acı acı.
Hacı mı?
Acı acı. Ama o bildiğimiz acılardan değil.
Tehlikeli acılar.
Nasıl hacılardır abi?
Tehlikeli acılardan. Tehlikeli acılardan.
Ya <clears throat> bir ayağı hala Mekke'de olanlar var ya.
Ha, daha gelmemiş Mekke'den.
Onlardan daha gelmedi.
<laughs> Bir de abi onun şu meşhur gömleği var ya.
Ya orada.
Amerika'dan gelme. Uzay ajansından.
<laughs> Evet arkadaşlar.
İftardan sonra pilot oluyor.
Arkadaşlar Sezai abinin gömleği Amerika'dan gelme. Kendisini görüyorsunuz. <laughs> Abi nasıl ciddi bakıyor.
Yardımcı pilot. Yardımcı pilot.
Ama şöyle, Sezai abinin çok büyük bir özelliği var.
Evet.
Çorbaya ekmek banıp da yiyor. Ya mümkün olsa ekmek suyla açılmasa çorba içine dökecek. O derece.
Pizzayı da ekmekle yiyor mu abi?
Yok.
Baklava ekmek yiyor.
Ha şöyle bir şeyler de var. Geçen sene iftara gittik mesela. Ekmeğin arasına baklava koymuşu falan da var yani. Sonuçta diyor midede hepsi karışıyor diyor ya. O direkt gömüyor.
Sezai abi.
Efendim abi.
Baklavayı ekmekle yiyor musun?
Evet abi, üstüne de sos döküyorum.
Gideceği yer aynı olduğu için sıkıntı yok.
Bir daha abi şey diyeceğim, bir de bu gömleğini nereden aldın?
Las Vegas'ta.
Çok meşhur bir gömlek.
Abi 50 liraya satarız hemen, sıkıntı yok.
Sürekli seni
Nereden aldın abi?
Las Vegas'ta.
Las Vegas mı?
Evet.
Hani Amerika'dan gelmişti.
Las Vegas orada değil mi?
Kemal yapıyor. O nerede ya?
abi vizyon
Neresi ya?
Las Vegas'ta.
meselesi, doğru mu abi?
Tabii canım. Ha, sadece bende var gördüğüne göre.
Evet arkadaşlar, Sezai abi de sadece
Yani.
Benimki burada ya.
bu gömlek sadece Sezai abi de var.
Artık yok.
Bak yokmuş.
Benimkini satmış 50 euroya.
Saçın önceki halini görüyorsunuz bakalım.
Şimdi biz <clears throat> memleketten dolayı iftardan önce normal tıraş ediyoruz ya.
Hı.
İftardan sonra böyle yapıyoruz.
Okan Bey silahını nasıl konuşturacak?
Ağzında iplik var diye açıkla ekstra.
Mutlu sonlu berber. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Sezai abi.
Hı.
Ne haber?
Konu Sezai abim abi.
Ne?
Yani hayırlaştı mı oğlum?
Görmüyor musun suratı?
Abi geçti. Sen dua ettikten sonra geçti abi.
Ben sana diyorum 50 liraya her dua oluyor.
Abi çocuğa 50 lira bir dua et de YouTube kanalı çalsın be.
Aynen abi, bir 50 euro sana zahmet.
50 euro like mi istiyorsun?
50 euroluk like. Arkadaşlar 50 euroluk like atar mısınız Sezai abi için?
Her zaman bekleriz.
Sezai abi her hafta bir kişi ücretsiz tıraş edecekmiş. <laughs>
Bak bakayım öyle bir yüz var mı onda?
Devlet işlerine hayır işlerine karıştırmıyoruz.
Öyle deme.
Sezai abi vizyon meselesi bak bu.
Harama hile karıştırmayın. Haccın farzını biliyor musun? Sor size abi ya.
Abi haccın farzı kaç?
Oğlum o İslam'ın şartı lan. Haccın farzı diyorum 5 milyon. <laughs>
Duruma göre değişiyor.
Yani verilen miktara göre. Sezai abi.
Evet.
Geçen o Alman'ın biri senden bir 100 lira sıkıştırdı eline. Ne için verdi onu?
Papaz duası.
Papaz duası mı?
Abi domuz büyüsü de mi yapıyorsun?
Öyle yapan da var mı?
Ya oğlum manyak. Adam parayla sünnet yapıyor burada, sen hala şeyden bahsediyorsun ya.
Var var. Var var. Onu da yapan var mı? Var, o da var. Bak. Yönlendireyim ister misin? Vallahi mi diyor? Vallahi. Siz zamanında ben çocukluğumdan beri oraya geldim.
Sezai abinin askerlik arkadaşı ha.
Tamam ben de oraya gidiyorum ya.
Yok lan. Askerlik arkadaşı değil.
Allah Allah.
Abi az daha konuşursanız arkadaş çıkardı yanında.
Mesela hocanın şeyi de ben...
Gençlik
İşte onu öptürmek
Abi makas şov yapar mısın?
güç öğrenmek için çalışan yok.
Makas şov.
Ha yaptım. Bir şey büyü yapacaksan ki o tarafa olsun
Kanka öbür makasım evde kaldı.
Sen ne olacak?
geriye.
Beğendin mi?
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim benim.
Sezai abi bir nazar duası alabilir
Viyana'da
Şey hoş abi.
miyiz abi?
Senin o dediğin kişi şeye gider mi?
Bir nazar duası alabilir miyiz abi takipçilerimiz için?
Bu yok şey Arap. Arap mı?
Bakayım mı? Bu tipe nazar değmez.
Sezai abi günün nasıl geçti bu arada?
Bomba gibi geçti. Sabahtan beri söylüyorum. Görmedin mi?
Göbekten böyle değil mi?
<laughs> Abi gerçekten gömleğine bayıldım.
Ya.
Arkadaşlar soruyor nereden aldın diye, ne söyleyebiliriz abi?
Mezat yapalım ya.
Gömleğini ver de bir gün canlı yayın yapsın.
Harbiden abi şu gömlekle.
Mezat yapalım ya.
Abi gömleğini satışa koy, harbi söylüyorum bak, bir şeyden satalım, hani açık arttırma oluyor abi.
Var var.
He tamam tamam hemen hemen hemen.
<laughs> Sezai abi hani
100'den başlat 100 lira veririm. <laughs> 100'den başlat 100 lira veririm.
Sezai abi hayır hayır, hani gözünün nuruydu Sezai abi,
Yok pazarda koyu var 90'a koyu.
Kim?
hemen sattın yani.
Oğlum benim 3 tanesini afiyetli şeyim var. Para para paradır. Daha başka bir şey yok.
Vay be. Bu arada arkadaşlar Sezai abi parayla dua okuyormuş değil mi abi?
Bir zahmet.
50 euro %80 garantili, 70 euro %90, 100 euroya 100 euro üstüne bir dua daha diyor.
Yanlışlıkla birine denk gelebilirsin.
<laughs> Papaz gelse bozamaz. Abdest almaya gitti.
Neyse arkadaşlar. Tıraşımızı gördüğünüz gibi. Böyle bir tıraş yaptı Okan. Güzel bir şey yaptı. Arkadaşımızın eline sağlık.
Kardeşim saatte olsun, her zaman buradayız.
Kendinize iyi bakın.